Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni ve ilk serimize başlıyoruz. Bu serimizin adı Hayatta Kalma serisi olacak. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bizim ilk önce bir tane ağaç kırıp odun yapmamız gerekiyor. Yani böyle bir crafting yapmamız falan gerekiyor. Arkadaşlar kütüğünden neyse ki çalışma masası yapabiliyoruz.
Ne öksürüp duruyorsun Yavuz ya?
Evet arkadaşlar, şimdi kendime çubuk craftlayacağım. Tamam, 8 tane çubuk. Hem tahta kılıç hem de tahta kazmaya yeter. Yapmaya yeter arkadaşlar. Şimdi bu arada tek başıma oynuyorum, yani benden başka kimse yok. Bu harika bir seriye dönüşecek. Şu ağacı kıralım. Evet, bu ağacı tamamını kırdık. Elimizde şu an 5 tane akasya kütüğü var. Bunlara çevirelim. <coughs> Evet, şimdi böyle kendime bir tane tahta kazma ve tahta kılıç yapmam gerek. Yani tahta kılıçsız olmaz. Yani böyle dizelim. Şunu da şuraya ekleyelim. Tamam. Bu iş oldu. Şimdi şundan hemen böyle. Tamam. 34 tane de sopamız oldu. <coughs> Şimdi şu çalışma masamızı da alalım. Tamam. Aynek. Deli zırh. İlk önce deli zırh yapalım da. Sonra deli zırhtan sonra demir zırha geçeceğiz. Belki zincir zırhı da düşürebilirim. Her neyse. Şimdi bizim taş bulmamız gerekiyor diyecektim. Orada taş var lan sanki. Taş mı lan o? Taş mı? Evet, taş. Çok güzel bir biyomda doğmuşum ya. Taş buldum be.
Allah Allah.
Evet, kendimize böyle ilk önce bir taş yapalım da. Taş kasalım da bir tahta taş kılıç yapalım. Tamam.
Sütün terli mi Yavuz?
Şimdi hayır. Şimdi
Sultan II. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine sebep olmuş ve iktidar İttihat ve Terakki yönetiminin eline geçmişti.
Evet. Artık kendime bir tane taş kazmada craftlayabilir durumdayım.
İttihatçılardan en ön planda olan Enver Paşa'ydı. Onun en büyük hayali Türkleri tek bir çatı altında toplamak ve Turan ülküsünü uygulamaktı.
Evet.
Fakat Enver Paşa bulunduğu döneme göre çok hayalperest biriydi. Oldukça yüksekten uçuyor, dolar euro yapıyordu.
Tamam. Şimdi kendime bir tane fırın yapmam gerek.
En önemlisi de bu hayalperestliğini devlet siyasetine uyguluyordu. Büyük ihtimalle bu hayali imparatorluğu büyük bir çukuruma sürükleyecekti. Bir dakika, imparatorluk nerede? Enver Paşa, bizimle olmak istediğine emin misin? Evet, Alman dostlarımın yanında olmak istiyorum. Fakat bizim safımız oldukça zor. Biz burada büyük bir iş yapıyoruz. Kaldırabilir misin bu stresi emin değilim.
Evet.
Kendine güveniyor musun? Efendim siz bilmezsiniz ama sevmesem de bildiğim çok iyi bir Arap atasözü var.
Evet.
El ente zayıfel ülük vel minel zeynelül ülük.
Otur bir husuta iç yap.
Evet. Şimdi kendimize bir tane fırın yapalım.
Biri enişte geliyor duyacağım.
Tamam.
Telefonumu etti.
Telefonu sen aldın mı?
Eyvallah. İttihat ve Terakki Fırkası bir iktidar partisi olarak yönetimde bulunduğu dönemde Türk ve Batı yanlısı bir siyaset izledi.
Evet. Şimdi
Eğitimin çağdaşlaşması, eğitim çalışıldı.
bize bir tane demir lazım ya.
Derneklerinin kurulması geliştirildi kooperatifleri desteklendi.
Arkadaşlar. Konuşamıyorum ya.
1914 seçimlerini ezici bir şekilde kazanan parti Almanya ile askeri bir yakınlaşma başlattı. Enver Paşa'nın Alman yanlısı siyaseti partinin, daha doğrusu imparatorluğun siyasetini de doğrudan etkiledi. Parti 9 yıllık iktidarı süresince Trablusgarp, Balkan ve 1. Dünya Savaşlarına katıldı ve bam! Nerede imparatorluk? Yok. İtilaf Devletleri Savaşı kazandı ve geçici bir ateşkes anlaşması imzalandı ve bam! Ateşkes anlaşması onların işgallerini resmileştirdi sadece. İşgalden kurtulmak isteyen halk ve askerler bağımsızlık mücadelesine başladı. İngilizler İstanbul hükümetine isyanları bastırmasını söylediler ve Mustafa Kemal Paşa isyanı bastırmak için Anadolu'ya gitti ve bam! Evet adamım. Böylece Kurtuluş Savaşı başladı. İşte Türkiye'nin misak-ı milli sınırları bu dönemlerde ortaya çıkmıştır.
Bize çakıl lazım.
İtilaf devletleri mücadele eden Osmanlı Devleti'ne imzalaması için Sevr Antlaşması'nı sunmuştu. Anlaşmaya gören milliyetçi paşalar hep bir ağızdan aynı tepkiyi verdi. Bu nedir lan? Neye yarar ki? Anlaşma İstanbul hükümeti tarafından kısmen kabul edilse de Ankara'da Kemal Paşa önderliğinde kurulan hükümet bu anlaşmanın sadece bir paçavra olduğunu söyleyerek hem İstanbul hükümetini hem de anlaşmayı tanımamıştır. Ankara hükümetinin kurulma sebebi de misak-ı milli konusunda İngilizlerin Türklere taviz vermeyerek İstanbul'u işgal etmesine dayanıyordu. İşgalden sonra kurulan Ankara hükümeti bir barış anlaşması yaparak da misak-ı milli ilkeleri doğrultusunda olduğunu söyleyerek asgari barış şartlarını açıklamıştı.
Aa, kömür buldum arkadaşlar. Mis gibi kömür de bulduk. Mis gibi kömür de bulduk.
Misak-ı Milli'nin en önemli kararları şunlardı. 1.
İki blok da yapmazsın be birader.
Mondros Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler Türkiye sınırı içindedir. Ortadan yerinde halk oylaması. 2. Avrupa'ya verilen kapitülasyonlar asla kabul edilemez. 3. Arapların çoğunlukla olduğu bölgelerde halk oylaması yani referandum yapılacaktır. Sonunda Türk milleti Kurtuluş Savaşı'ndan üstün gelmiş ve Lozan Antlaşması ile Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştu. Anlaşmayla Türkiye Batı Trakya, Ege Adaları, Kıbrıs, Kuzey Suriye ve Batum'dan vazgeçmek zorunda kalmıştır.
Tamam.
Fakat bir bölge hariç. Çünkü ortada Türklerin hak talebinden vazgeçmediği ve hala Çözülemeyen önemli bir yer vardı. Kazım Paşam, Kemal Paşam, sonunda savaşı kazandık. Hürriyet bizimdir be paşam. Kazandık mı? Ufak bir sorunumuz var galiba. Ha, hallederiz. Askerler götürün gerekeni yapın. Eyvallah paşam. Şanlı Türk ordusunun bayrağını göklere çekme vakti gelmiştir. O da olacak paşa. Fakat Lozan'la anlaşamadığımız ve bize ait olan bir bölge daha var. Orayı da almamız gerekiyor. Neresi?
Evet, bu kömürleri de topladık arkadaşlar.
Yani Musul.
<coughs> Arkadaşlar demir buldum. Demir buldum. Harika.
Neden mi diye klişe bir soru sormazsınız.
Lanet olsun. Sadece bir tane demir vardı ya.
Petrol rezervleri ve stratejik konumu sayesinde İngilizler için önemli bir yere sahipti.
Neyse ben belki bir şey de yaparız. Ama bana 3 tane gerekiyor.
Anlaşmasında Musul'u kaptırmamak için sorunu başka bir anlaşmayla çözmek
Demir. Demir kazma da yapmam gerek. Onunla altın ve elmas gibi değerli şeyleri kazacağız.
sorun Milletler Cemiyeti'ne taşınacaktı. Milletler Cemiyeti'nin amacı ülkeler arasında yaşanabilecek sorunları barışçıl yollarla çözmekti.
O yüzden şurada biraz kömür topluyorum.
Fakat ironi olan bir durum vardı. Bu da Milletler Cemiyeti'nin İngilizler tarafından kurulmasıydı.
Şu taşı alalım. Yukarı çıkarız.
Burada yapılacak bir anlaşma hiçbir şekilde İngiliz aleyhinde olmayacaktı.
Yapmaya gerek kalmamış.
19 Mayıs 1924 tarihinde Türkiye ve İngiltere arasında ilk konferans düzenlendi.
<coughs> İşte bu. Tamam.
3-4 Aralık tarihlerinde A101'de tabak mantarın adedi 10 lira 90 kuruş.
Şimdi lazım bizim yemeğe de ihtiyacımız var. Diyecektim zaten yemeğim varmış. Ama bir tane demir çıkması üzücüydü ya. Ben 2-3 tane çıksaydı. Demir kılıç, demir kılıç, demir kazma falan yapardım. Aa kömür. Kömür. Kömür de lazım abi. Kömür de lazım yani. Kömür de lazım. Hem XP hem veriyor yani.
Konferansta Türk terörizmin tarihi olarak toprağa kaptırdı ve Birinci Dünya Savaşı sonuna dek durumun değişmediğini,
XP de veriyor. Hem kömür hem de XP. <coughs> Hem kömür hem de XP.
Müslüman, Türk ve Kürtlerden oluşan bu durumda tarihi, askeri ve etnik gerekçelere göre Musul'un Türkiye sınırları içinde olması gerektiğini savundu.
Çok fazla kömür var. Yani burayı kesinlikle ben kömür cenneti olarak adlandırırım yani.
Yunanistan Türk devletinin isteğini kesinlikle reddetmekle birlikte İstanbul Konferansı'nı aldı. Anlaşmazlık Milletler Cemiyeti'ne götürüldü.
Baksanıza.
Musul fiili olarak bu dönemde de Milletler Cemiyeti'nde kaybedildi.
Gerçekten çok fazla kömür var. Yani taş kazmam bile kırılabilir.
Kemal Paşa İstanbul Konferansı'ndaki tezlerini tekrarladı ve referandum ya da halk oylaması yapılmasını istedi.
Yani o kadar var. Bence o kadar yoktur ama. Çok fazla varmış gibi görünüyor.
İngiltere bölge halkının bilgisiz olduğunu bildirerek referandum isteğini destekledi.
<coughs>
Konuyu araştırmak için Milletler Cemiyeti'nde bir komisyon kuruldu ve çözümlenemedi. Kısa bir süre sonra da Milletler Cemiyeti Musul'un İngiliz donanmasındaki İngiltere bağlanması gerektiği kararını aldı.
Evet, 23 tane kömürüm oldu. Şimdi burada çakıl taşı almaya çalışalım.
Türkiye'de bu duruma tepki çekildi. Bu dönemlerde Mustafa Kemal Paşa Musul'un önemini yerli yerler toplantısında söylüyordu.
Çakıl mıydı lan o? <gasps> İlkten çakmak taşı elde ettik.
Kemal Paşa Musul için askeri bir harekat tertip etmeyi bile düşünmüştü.
Süper. Çakılı ilk kılıcımda çakıl taşı elde ettim.
Ancak Musul'u göz göre göre Kazım Paşam, Kemal Tez askeri hazırlıklara başlayın.
En sevdiğim. Ya ben şimdi sabah
Giriyoruz. Birçok toprak kaybettik. Fakat artık Türk olarak her yeri isteriz. Yani göz Paşam. Tez hazırlık. Anadolu'da büyük bir isyan çıktı.
olmasını bekleyip geliyorum.
Lanet olsun. İle yapılan anlaşmalarla
Evet, sabah olmasını bekledim. Biraz uzun sürdü ama.
bir pay alacaktı.
Evet.
Evet İngiltere, şu
En azından sabah oldu yani. Herhangi bir mobla karşılaşmayız.
%10'unu aşmıyor. Dostumumun elinde ve benim %10 payıma mı göz diktin ha? Seni lanet o 500 bin sterlin vereceğim. Kabul, anlaştık. Türkiye sahip olduğu bu
Lan kömür gel buraya.
yılında İngiltere'ye Türkiye'nin resmi olarak misak-ı milli konusundaki talep ve hakkı bu anlaşmayla da yok oldu.
Yakaladım. Bu delillerde bir şey kalmadı lan. Evet. Kömür veya demir falan.
Misak-ı milli terimi hala tartışılıyor. Belli yetkisi bırakılan diğer Türk toprakları yüzünden Mustafa Kemal de kabinesini suçluyor.
<coughs> Demir.
Fakat dönemin şartları bunu gerektiriyordu. Aynı zamanda hala Türk milletinin büyük bölümü misak-ı milli kavramını benimsiyor. Tarih varsayımı alındığında bugün kardeşlerimiz 35 yıldan aşağısı varsayımı Türkiye misak-ı milli sınırları dahilinde merak ediyorsanız sizlere çok değerli bakış açısı ve bu durumu basit bir şekilde anlatabilirim.
Allah boğulacağız. Çık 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 çık. Şimdi yine şu kömürleri kırmam gerek.
Eğer bugün Türkiye misak-ı milli sınırları dahilinde olsaydı dış siyasetten tutun pek çok sorun ortadan kalkacaktı. Özellikle Kıbrıs Adaların olması sebebiyle arama çalışma faaliyetleri sorunsuz bir şekilde işleyecekti.
Yes. Allah boğuluyoruz. Çabuk. Ananış.
Aynı zamanda yapacaktı.
Şimdi yandık.
Ayrıca
Çabuk boğuluyoruz.
gayrimilli hasılasında benzer şekilde Günümüz geri
Hu. Şimdi tekrar. Kuluk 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 kuluk.
olduğu bilgisayarda hesap makinesi bölümünden yaptığı
Bu sefer şurayı. Hadi.
Türkiye misak-ı milli haritasıyla 1,5 trilyon dolarlık bir gayrimilli hasılaya sahip olurdu.
Hadi.
Bu rakam sayesinde dünyanın en büyük 15. ekonomisi olurdu ki bu teoriye kızınızla gözünüzü unutmayın.
Allah boğuluyor tekrar.
Çevrim dışı başlamadan önce en büyük ve en olacaktır.
Shit. Tekrar olmaz.
Sonuç olarak hayaller ve hayatlar her daim yüzünüzü
Ya ciddi misin? <coughs> Abi ciddi misin ya? Her şeye tekrar mı başlayacağım ben? Neyse her şeye tekrar başlayacağız sanırım. Sanırım her şeye tekrardan başlamamız gerekecek arkadaşlar. Neyse biz bir seri yaptığımız için çok bölmede ben vazgeçmeyeceğim. Yoksa seri olmaz abi bu. Hemen böyle eski yöntemlerle. Tamam. Hemen böyle eski yöntemler uyguladığımız yöntemlerle hemen kendime bir tane tahta kılıç ve tekrar da bir tahta kazma yapmam gerekecek. Tamam. Bu bana tahta kılıç yapmak için yetmez ama biraz daha kırsam yeter. <coughs> Evet gel buraya. Şimdi bunu da böyle çevirelim. Bunu böyle koy. Altında da sopa. Mis.
Tamam. Şimdi azıcık daha odun kıralım. Böyle fazladan bayağı bir çubuğumuz olsun. Bayağı bir çubuğumuz olsun. Yani çubuğumuz tükenince tekrar yapmak zorunda kalmayalım.
Bence hayatta bir hedefe ulaşmak istiyorsan asla limit tanımayacaksın.
Arkadaşlar durun. Benim koordinatları açmam gerekecek. Tamam, açalım koordinatları. Tamam. <coughs> Odun nereye düştü? Heh, tamam, karşımda. Şimdi bunu da kıralım. Boyumuz yetişmiyor galiba. Evet, boyumuz yetişmiyor. Ha, burada bir odun daha var. Tamam, 5 tane odunumuz oldu. Şimdi bunları teker teker kütüğe dönüştürelim. Ve çubuk koleksiyonumuza başlayalım. Evet, şu an 49 tane çubuğum oldu. Mis gibi. Her şey başta başlamak biraz kötü. Eşyalarımı bulabilirsem bunları atacağım yani. Şimdi benim tekrar da taş bulmam gerekecek. Yoksa böyle gene hiç gelişemeyeceğiz arkadaşlar.
Beyler hoş geldiniz. Adım Putin. Orta Doğu ve sıcak denizler yani kısacası mekanın sahibiyim. Bunlar da adamlarım. Ben Trump. Memnun oldum. Bu kadar öncelikle mekanınızın menüsü çok güzel. Sağ olun, o sizin güzelliğiniz. Biz çok keyif alıyoruz. Daha doğrusu alıyorduk. Yani ne zaman mekanınızın menüsü Tabildot'a bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı. Atayım muyum? Sine yemeden olur mu olmaz. Ya kusura bakmayın Putin Bey. Ben de mındar yemiyorum yani. Trump Bey, bakın ülkeme müdahale ediyorsunuz, eyvallah bir şey demedik. Bunu sineye çekerim. Bir daha girmezsiniz dostça hallederim.
Evet.
Esat kardeş, size bir enerji patlaması güven gelmiş yani.
Şimdi.
Kusura bakmayın, biz de 3 onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekil konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga. Trump müsaade ederseniz.
Evet. Sanırım videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Ettik dostça. Bakmayın ama hayırdır?
Bölüm 2'de gelmesini istiyorsanız like atı 10 like atmanız yeterli.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Rusya güçlü.